Doğa yürüyüşüyle başladıkları arıcılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Bingöl'ün Genç ilçesinde Mehmet Ali Taş ve Yunus Uzun, doğa yürüyüşlerinde yaylalarda ve engebeli arazilerde gördükleri ballar nedeniyle 5 yıl önce arıcılık yapmaya başladı. Geçimlerini arıcılıkla sağlamaya başlayan arıcılardan Yunus Uzun, iklim açısından oldukça verimli bir bölgede olduklarını ve çevresindeki arkadaşlarını da teşvik ettiğini söyledi. Genç ilçesine bağlı Servi köyünde yaşayan Mehmet Ali Taş ve Yunus Uzun, 5 yıl önce yaptıkları doğa yürüyüşünde yaylalarda ve engelli arazilerde gördükleri ballar nedeniyle arıcılık yapmaya karar verdi.
Yeniden kapatıyoruz, çamurla kapatıyoruz. Kesinlikle kimyasal bir şey kullanmıyoruz. Kimyasal kullandın mı hayvan kesinlikle terk eder. Evet.
Doğal balcılık yapıyorum, gezgin balcılar olarak. Bu dağlarda gezip kovukları, kaya ballarını arar bulurum. Mevsim olarak ilkbahardan başlar, sonbahara kadar kovukları ararız. Sonbaharda kovuklarımızı açtığımız zaman ağaca zarar vermeden, hayvanlara zarar vermeden biraz balı kendimize, biraz da hayvanlara bırakıyoruz. Türkiye'nin her yerine ballarımızı gönderiyoruz. Balımız tamamen doğaldır. Sizin de gördüğünüz gibi bundan doğalı doğada yoktur. Bölge olarak bölgemiz yüksek bölgedir. Çiçek çeşidi çoktur. Çiçek çeşidinin çok olması balımızın kalitesini artırıyor. Bu şöyle 5-6 yıldır bu işe başlamışız. Bu işi severek yapıyoruz. Doğada gezmeyi seviyoruz. Şöyle diyeyim yani, bu işi severek yapıyorum. Hedefimiz Türkiye'nin her yerine ballarımızı sunmak, yurt dışına malımızı, balımızın kalitesini tescil etmek. Zaten Bingöl olarak balımız kalitelidir. Bölge olarak da çok kalitelidir balımız. Balımızın kalitesini herkese tanıtmak istiyoruz. Ağaç balı olarak da kaya balı da buluyoruz. Kayalıklara gidip bazen kaya balını da buluyoruz. Kaya balımız da çok kalitelidir. Çok güzeldir. Ortalama 14-17 kilometre günlük bazen yol yürüyoruz. Kaya balı biraz diğer bala göre zahmetlidir. Fiyatı olarak da biraz yüksektir. Ne yönden zahmeti? Kayalıklarda olur, çıkarması olur. Çıkarma konusunda kaya biraz zordur. Ağaça göre ağaç biraz rahattır. Kayada çünkü riski vardır, yüksektedir. Kaya balı biraz daha böyle tadı daha da böyle aroma gibidir, biraz rahat, tadı biraz daha güzeldir şeye göre, ağaç balına göre.
Evet, Kafkas biraz ağır.
Sokmasın abi. 5-6 senedir bu işi yapıyoruz. Bal açısından, yani iklim açısından çok verimlidir, kalitelidir. Teşvikte de bulunmuşuz çoğu arkadaşa. Kendisi arı alacak, bakımı bizden, arı bal satışı da bizden olacak. Arıları da garanti kapsamına alıyoruz. Yani arılara bir sıkıntı olursa, ziyat olursa onu biz karşılarız yani. Bizim bu yörenin balı çok kaliteli olduğu için genelde Akdağ, bak gördüğün gibi yani yerleşim yerlerinden uzak olduğu için çok kaliteli bal üretimi oluyor bizim burada. İklim açısından da çok zengin çiçek örtüsü var.
Bir sonraki